Evet arkadaşlar, aldığımız drone'un açılışını yapıyoruz. Ay, ay, bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Evet, paketleme gayet başarılı. Açalım. Açıyoruz. Açmaya çalışıyoruz. Deniyoruz. Evet. Şimdi çöpleri evliyseniz böyle atabiliyorsunuz. Ama evliyseniz, evli değilseniz atamıyorsunuz. Evet, paketi açıyoruz. Evet. Dji Mini 2. Evet, kullanım talimatı. Dji Mini 2. Güzel de para verdik. Neyse. Bunu da atıyoruz. Ondan sonra yalnız bak kolimizi sağa sola atmışlar. Neyse. Açalım bakalım. Dji Mini 2. Ben ilkten Dji Mini S aldım. Sonra baktım ki bunun aparatı maparatı hiçbir şey yok. Dedim bir tık daha iyi olsun. Gittim. Bunu aldım. Bunu da atıyoruz. Şekil A. Ondan sonra yalnız bunun çantası çıkması lazım. İşte de içinden çanta çıkar diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şekilde drone'umuzu çıkarıyoruz. Kutu boş. Kutuyu atmayalım, saklayalım. Evet, çantası bu. Oo, çift fermuarlı. Evet. Oo, açtık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone'umuz burada. Bak, evet. Aa, kurulu gelmiş. Güzel, severiz. Yes. Evet, aynen. Tamam, evet. Şöyle bir koyayım, göstereyim bir. Zooming house. Ondan sonra parçaları yavaş yavaş çıkaralım. Bir de hafıza kartı aldık. O kargoda gelecek. Evet, kumandamız. Kumandamızı açalım. Parasını verdik sonuçta. O kumandası bayağı ağırmış ha. Şekil A kumandamız. Koyalım. Bu ne? CD'si var. CD mi kaldı artık ya? Allah Allah. Dur bakayım. Bunda ne var? Ha, Bağlantı kabloları. Bu bir. At gitsin. Ondan sonra bu ne? Bunu da at gitsin. İkinci bağlantı kablomuz. Evet. Bataryalarımız. Bunu. Evet. Aa, bir bataryası içinde. Şarjı var mı? Bakalım. Maalesef şarjı yok. İnsan bunu şarja koyar. Neyse. Evet. Bir adet adaptörümüz. Type-C girişli şarj aletimiz, kablomuz. İçinde başka bir şey kaldı mı diye bakıyoruz. Evet. Bunu kullanabiliriz. Ondan sonra geliyoruz buraya. Burada da bir şeyler çıkabilir umuduyla. Evet. 2 adet kanat. 4 adet kanat. 6 adet kanat. Güzel. Joysticklerimiz burada. Evet. Bunlar joysticklerimiz. Bu da tornavidamız. Başka da bir şey çıkmadı. Bu kalmasın. Evet. Güzel arkadaşlar. Güzel sevdik. Şimdi öncelikle şunu bir bence açalım. Dji Mini 2'yi açalım. Şunları şuna bir atalım. Bizim kanatla vesaire falanla filanla işimiz yok. Ama neye bakacağız? Şunları şöyle bir koyalım. Şarjı var mı diye bakıyoruz. Maalesef arkadaşlar şarjı yok. Ne yapıyoruz o zaman? Şarja takacağız. Ya da bozuk da olabilir. Onu da bilmiyoruz. Neyse şu şurada bir kalsın. Evet. Bunu da alalım. Evet. Bant. Kanatlarda bant vardı. Onu da alalım. Şunu açalım. Şunu da bir açalım. Şunlar zaten bunu da açtık. Bunu da açtık mı? Şekilde drone'umuz. Evet. 4K Full HD. Ama uçuramayacağız. Nedenini söyleyebilir miyim? Çünkü şarjı yok. İnsan bunu bir şarja koyar. Olmadı. Yakıştıramadık. Drone'umuz bu. Ama ne? Bunlar yedek joysticklerimizmiş arkadaşlar. Burada görünen yerlerde 2 adet joystick'imiz bulunmakta. Bu şekilde çıkarıyoruz. Böyle Takıyoruz. Bunu da buradan çıkarıyoruz. Allah'ın lazına drone verirsen olacağı bu işte. Evet, buradan da bunu takamıyoruz ama malzemesi kaliteli. Kalite, kesinlikle kaliteli. Bir arabacı olarak o ağır bir de yani. Sevdim. Evet, güzel, başarılı. Evet, aynen. Buradan fotoğraf çekme. Zaten yönlendirme. Aa, joystick hissiyatı da güzelmiş. Evet, eski uzaktan kumandalı arabalara benzemiyor. Ama ne yapalım şimdi? Bence artık şarja takalım. Ondan sonra bakacağız. Şarja bir takalım. İyi. Çünkü şarjdan sonra tanıtmaya başlarız. Evet. Kapatabiliriz.